İbrahim Tatlıses vurulması ile ilgili yeni gelişme var. Önce ondan bahsedeyim, sonra programından bahsedeceğim. Ben seyrettim. İbrahim Tatlıses'in ağır yaralandığı 2011'deki silahlı saldırıda asistanı ve şoförünün de ateş edilmesine ilişkin yeniden görülen davada sanıklardan Abdullah Uçmak'ın öldürmeye teşebbüse azmettirme, Yunus Ayık ve Ersin Altun'un ise öldürmeye teşebbüs suçundan 26 yıldan 40'ar yıla kadar hapiste cezalandırılması istendi. Yine habere göre sanık Abdullah Uçmak mahkemenin ve medyanın Tatlıses'ten yana tavır sergilediğini öne sürdü. İbrahim Tatlıses ile 1990'lı yılların sonu 2000'li yılların başında husumetli olduğunu kaydeden Uçmak, bulunduğu ortamda Tatlıses'in yakınlarını gördüğü zaman aralarındaki husumetten dolayı korkmamaları için o ortamı terk ettiğini söyledi. Uçmak diyor ki Allah var ya diyor, onun yani İbrahim Tatlıses'in vurulduğuna çok sevindim demiş son ifadesinde. 26 yıldan 40'ar yıla kadar hapiste cezalandırılma istemi var. Son gelişme bu İbrahim Tatlıses'in vurulması ile ilgili. Neler söylersin Ali abi?
Şimdi o türkücü de bilir diyor, ben kadın vurmam diyor.
Evet, evet.
Şimdi Abdullah Uçmak'la İbrahim Tatlıses arasındaki husumet neler oldu, neler bitti.
Husumet.
Başlı başına bir program olacak kadar uzun, derin, geniş, teferruatlı. Ama bu yargılamanın bitmemesi de enteresan.
Evet.
Aradan neredeyse 7 yıl geçti. İbrahim Tatlıses belki de 8 yıl oldu.
2011, 9 yıl. 2011. Evet.
9 yıl mı? 9 yıl oldu.
9 yıl.
Yeniden yargılanıyorlar. Yani iki kişi, bunlardan biri sekreter kız, çok ciddi ölçüde vücudunda araz oldu. İbrahim Tatlıses aynı şekilde.
Evet.
Yani otomatik silahla ateş edilmiş, öldürmeye tam teşebbüs becerememişler. Daha doğrusu İbrahim Tatlıses'in içecek suyu alacak oksijeni varmış bu dünyadaki Kaleşnikov tutukluk yaptı da devamını getirip.
Ya. Ölümden döndü.
Evet, yani bu netleşmesi gereken bir ceza, daha neyi bekliyorlar? 7 yıl sonra, 9 yıl sonra, 10 yıl sonra kesinleşse ne olacak yani? Daha neyi beklediklerini merak ediyorum. Ortada somut bir şey var. Bir, insanları öldürmeye teşebbüs, pusu kurma, yasak olan ateşli silahları taşıma çok net.
Yani böyle çok net olay da hala 7 yıl, 9 yıl mahkemenin sürmesi adalet er geç tecelli eder, geç tecelli eder, adalet değildir.
Evet.
Yani o da diyor ki 10 senedir yatıyorum, niye yattım ben de bilmiyorum. Yani bunu ülkenin savcısı, yargısı ona niye yattığını göstermesi gerekir. Somut deliller varsa bitti. Yoksa da serbest bırakacaklar. Yani silahı sıkanlar belli. Güvenlik kameraları var. Onu azmettirdi mi, azmettirmedi mi onu ifadeler savcının araştırması belli olur. Belli eder.
Evet, uzadı 9 yıl. Az bir zaman değil dediğim gibi. Son durum dava ile ilgili bu. Şimdi cumartesi günü İbo Show'u izledim ben de. İbo Show'da Gülben Ergen vardı, Nilgün Belgün vardı, kim var? Serdar Ortaç vardı ve Mustafa Üstündağ vardı. Şen şakrak, gülmek, ağlamak hepsi bir arada biliyorsun İbo Show'daki program. Programın sonlarına doğru kızı Elif Ada'yı çağırdı. Çok komikti orası. Elif Ada gel dedi, hem katıl bize. Şimdi Elif Ada yaklaşacak, öpecek İbrahim Tatlıses, olmaz. Kızım gel öpeyim diyor. Korona var olmaz, virüs var olmaz ama öyle Serdar'ın da dediği gibi Serdar Ortaç'ın Japon robotları gibiydi. Kesin ve net cevaplar veriyor. Tabii stresinden. İlk defa babasını programda görüyor. Gülben Ergen diyor ki benim şarkılarımı biliyor musun? Hayır bilmiyorum. Beni tanıyor musun? Hayır tanımıyorum. Böyle kısa ve net cevaplarla komikti. Keyifli de bir sohbetti. Sonra annesinin yanına, Ayşegül Yıldız'ın yanına gönderdi Elif Ada'yı. Ve ağlamaya başladı. Hatta kızı yanındayken senden özür dilerim dedi. Ben dedi şarkı söylemedim, neden söylemiyorsun diye soruyormuş Elif Ada. Ben diyor söyleyemem. Sonra babanın sesi bu mu derler, utandım dedi. Söyleyemedim dedi. Özür dilerim dedi. Ağladı. Duygusal anlar yaşandı. Sonra sosyal medyada Elif Ada'ya bayağı bir yağdırdılar. Yani niye konuşmadı, işte robot gibi davrandı. Tabii annesi Ayşegül Yıldız isyan etti. Ya Allah aşkına diyor. Çocuk babasını zaten sürekli görmediği için babasından çok utanıyor. Babasını hayatında ilk defa program sunarken izliyor. Onun şaşkınlığı ve heyecanı var. Bir de diyor ilk defa stüdyoya girmiş. O kadar kamera içinde babası çağırınca gitmeyeceğim dedi. Zorla ikna ettik diyor. O çocuk daha 7 yaşında ve orada şok olmuş halde hemen yine kafası farklı çalışıyor. Arkadaşlar sallamış da sallamış dedi. Sonra ben baktım Elif Ada'nın bir Instagram hesabı var. Orada bülbül gibi o kadar güzel sunumlar yapıyor ki hatta babamın programının kamera arkası diyor. Hatta Elif Ada'nın YouTube'da bir de televizyon programı var, kanalı var. Orada da çok güzel, başarılı. Orada çocuk tutuklu, yani ne bileyim Konuşamamış ya da öyle kaldı, kal geldi. Annesi de aynısını söylüyor. Ama acımasız eleştiriler de gelmiş sosyal medyada. Ama çok akıllı ve ne istediğini, ne yaptığını bilen bir çocuk. Öp diyor, öpmem diyor, korona var diyor, virüs var diyor. Sonra peçete koydu İbrahim Tatlıses, öyle bir sarıldı. Böyle anlar yaşandı. Ama çocuklar, o şunu gördüm ki bu pandemi döneminde çok bilinçlenmişler ve çok da etkileniyorlar bence. Elif Ada da hem babasını uzun zamandır göremiyor, zaman zaman ziyaret ediyor. Kendi sayfasında da paylaştı Elif Ada. Aktif de çalışıyor yani. Bu sosyal medyayı çocuklar çok iyi kullanıyorlar Ali abi.
Bunlar Z kuşağı mı?
Z kuşağı.
Z'den sonra harf yok herhalde. Y kuşağı, Z kuşağı.
Bilmiyorum X mi gelir, ne gelir <laughs> kuşağı.
Yani başka bir nesil hakikaten.
Evet.
Yani 7 yaşındaki çocuğu eleştirmek nedir Allah aşkına ya?
Evet. Öyle bir durum.
Şaka gibi. Ama yani İbrahim Tatlıses'in programı ile ilgili bir tespite katıldım. Şöyle yazmış biri, kim olduğunu hatırlamıyorum. İbrahim Tatlıses'in programı hasta ziyaretine dön.
<laughs> Ya görmediklerim hastane ziyareti gibi.
<laughs> Hasta ziyareti. Abi geçmiş olsun.
<laughs> Geçmiş olsun. Ama sesi gittikçe düzeliyor. Gayet de güzel şarkılar söylemeye başladı. Ya açılıyor sesi. Niye diyor daha önce söylemedim diyor.
Evet ama
Pişman zaten.
evet, kızına yönelik olarak bir sesli düşüncesi vardı.
Evet.
Yani ben o bölümü izledim. Gerçekten etkileyici yani sana yani İbrahim Tatlıses gibi bir ses, eski İbrahim Tatlıses gibi bir sesle türkü şarkı söyleyemediği için kızından özür diliyor.
Sonlara doğru. Dinledim.
Ama <laughs> onu bu hale getirenler hala yargılanıyor yani cezası.
9 yıldır.
Evet. Neyse.
Durum bu abi.
Allah sonumuzu hayır etsin.
Amin.